Ha, ne yapıyorsunuz şimdi? Burada ne yapıyorsunuz?
İnekçilik yapıyoruz, ne yapak?
Eskiden kışın gidiyorsunuz. Bu sene kış da gelmedi herhalde, değil mi?
Biz gitmiyor ki, biz burada duruyoruz. Kürebel'de.
Buraya geldik, bu sene kış gitti.
He, kış gitti. Yazın Kürebelin'e götürüyorsunuz mu?
Gidiyor.
Gidiyor.
Kışın da buraya getiriyorsunuz artık. Tufanbeyli'nin içinde yok. Ne var şimdi inek?
İnek var. He.
Şurada mı? Kaç tane var inek? Çekek mi inek?
Var, bayağı var. Bak çek.
Bazıları çektirmez inekler iyi olunca göz değmesinler diye. Kaç yıldır hayvancılık yapıyorsun abi?
Ben anamdan doğdum doğalı hayvanla uğraşıyorum da. Hayvanla falan usandım.
O sandın mı?
Usandım artık.
Niye ki? Oo maşallah var ya. Tam profesyonele dönmüşsün ha. Eda gel hele ineklere gel. Tufanbeyli'de bura ne oldu? Hayvancılık yapanların mahallesi mi oldu abi yeni?
Hı.
Hayvancılık yapanlar hemen Tufanbeyli'ye yakın.
Tabii.
Niye buraya tercih ediyorsun abi? Aman çıkmasın.
Çünkü yok bağlı çıkmaz.
He.
Kazada yerimiz yok. Millet de rahatsız oluyor pisliğinden neden.
He, değil mi?
Mecbur yerimiz İstanbul'a.
Aman.
Hey.
Beni sıkıştıracak ya. Yok yok sıkıştıracak. Dur geçerim tamam abi geç. Abi bu da güzelmiş ha. Bu niye böyle beyaz? Eda gel hele buza şey kuzu gibi kuzu gibi.
Orijinal.
Eda. Bunun cinsi ne abi?
Belçika mavisi.
Ya, beyazı.
Hı.
İyi maşallah bayağı büyütmüşsünüz. Bu kadar Tufanbeyli'nin içinde olsan çok yapamazdın değil mi abi?
Evet.
Şimdi sen ne için yapıyorsun bunu? Sütünü mü satıyorsun, yoğurt mu?
Bu taraftan sütünü, bu tarafı kurbanlığa.
He, kurbanlığa ayrı besliyorsun.
He.
Kurbanlıklar ne? Şey mi?
Hep he, dişi. He.
Dişi düve diyorsun değil mi?
Düve.
He, bunlar şey yapıyor mu hiç yavruluyor mu abi?
Buyur.
Yavruluyor mu?
He, bunlar yavrulayacak bunlar zaten. Bu sıra.
He, yavrulayacak hepsi.
He, bu sıra o.
He.
Sonunda erkektir onlar.
Süt var mı? Süt satıyorsun mu?
Yani sütümüz şimdi şu anda öyle yiyecekten bu kadar var.
Yiyecek kadar
Ha kendine mi yetiyor anca?
He. Kendimize yetiyor, eşe dosta yetiyor.
He işte dost aşırı deldi.
He, ama bandırmaya verecek kadar yok.
Ha vermiyorsunuz.
He.
Kışın bahardan mı veriyorsunuz onu?
Bahar veriyor.
Baharda. Bütün işin gücün bu he mi? Emekli oldun mu sen abi?
O hı.
Emeklilik de var.
Var.
Yaş kaç oldu?
64.
64 maşallah daha gençsin ya.
Annenle beraber biz. Okul arkadaşım.
He okul arkadaşı değil mi?
He.
Değil mi?
64 yaşım diye kazmış.
He.
Olsun sen daha genç duruyorsun annem. He mi?
<laughs> He.
Annem daha genç duruyor he mi?
Annen bunun kadar yıpratmadı ne
Bizim bacanak burada yoktu. Bu da
He. Ama var ya ahır da şimdi eski usule göre tertemiz abi var ya eline sağlık.
Tamam.
Değil mi? İyi de her gün temizliyor mu bunu?
Tabii tabii bu her gün iki sefer bu.
He iki sefer temizliyorsun.
Tabii bir sabah bir akşam.
He.
Şöyle bazı yerlerde kolayca bir şeyle alıp kenarlara oluk yapıyorlar, oraya atıyorlar. O sistem var mı?
Yok, bizde o yok. Ama kenardakiler biz su sistemi yaptırdık.
Ha, su sistemi. Ha, sulamak için değil mi?
Evet, onlar
Nasıl suluyorsun şimdi?
Ha, geldiğinde susadığında dilini şuna çenesini koydu mu?
Alışıyorlar değil mi?
He, ha. Su geliyor.
Vallahi iyiymiş. Eline sağlık. Anne hayvancılığı yapıyorsan böyle yapacaksın değil mi? Kız sen de öğreniyor musun? Adın ne senin? Tamam biliyorum. Ney?
Hamma.
Hamma. Sen öğreniyor musun hayvan? Yardım ediyor musun dedenle babanla?
Karaca var olsaydı o şimdi sana
Anneannene yardım ediyor musun? Babaanne diyorum. He?
Ediyor.
Sağabiliyor musun sen?
Hayır.
Sağmayı öğretmemişsin.
Kocamanlar.
Olur mu? Korkan mı sen bunlardan?
Kocamanlar.
Kocamanlar mı?
Evet.
Kocaman olsun ne olacak? Ha gel şu buzağı seviyorsun. Bunun adı ne amma?
Gel bak hadi sen
Bunun adı var mı?
Ama bunun adı ne? Kuzu mu?
Çok güzel. Kuzu gibi beyaz.
Hadi de bak.
Ne diyorsun? Adı ne onun amma adı?
Hadi bakma.
Sütlaç.
Sütlaçmış.
Sütlaç mı?
Sütlaç gibi de beyazmış ha.
Ama güzel isim bulmuşsun ama ha. Sen kaçıncı sınıfa gidiyorsun?
Bir.
Bire mi gidiyorsun?
Baksana bu tarafa bak bak.
Bana bak.
Bak kızım bak.
Hamma'nın sütlacı.
Bire gidiyor.
Şöyle yanına dur sütlacınla şöyle resim.
Hamma sütlacın mı senin? Bu da onlar kadar olunca gene yaklaşamaz sen o zaman. He?
Yeme kızım.
Eda.
Sütlaç.
Adı neymiş? Hamma ne koymuş adını? Gel bakayım. Gel sor Hamma'ya sor. Hamma'ya sor bakayım buzağının adı neymiş?
Neymiş? Buzağın adı ne?
Sütlaç.
Güzel isim koymuş değil mi?
Beni yer.
Yemez yemez ya. Yemez ya.
Küçük buzağı bu da yeni doğmuş kızım.
Neyse. Buzağı bu ufak yavru da bebek. <laughs> Neyse.
Benim kadar anca.
Bayağı buzağlar bu tarafta.
Ana bunlar ya şu buzağı.
Sütlaçla.
İsim bulmuş sütlaç bembeyaz ya.
Değil mi? Güzel bulmuş. Aferin kız. Dersler de pek iyidir senin var ya.
Peki hem günde.
Hepsi pek iyi mi amma?
De bakayım.
Hı? Hepsi pek iyi. Büyüyünce bakarsın bu videoya.
Baba köpeğe baktım, köpek bağlıymış.
Ha, bağlarlar tabii.
Erikler var gel bak erikler göster.
Tavuklar da var. Hani enikler nerede?
Arkada var.
Gelin bakayım gelin. Tufanbeyli hayvancı. Ne bu mahallenin adı ne şimdi?
Bilmem bırak Karaçat.
Karaçat da Karaçat mahallesi. Bir at bulun artık buraya. Kocaman mahalle olmuş ya.
Ne bileyim ya mahallesi işte bilmiyorum.
<laughs> Değil mi? İsim olması lazım.
Besici mahallesi.
He mi? Besiciler mahallesi mi? Hayvan besicilik. Arka taraf da güzel şöyle. Değil mi? Gerçi mera mı ora bahçe mi şu arka taraflar abi?
Bahçeden işte bu var ya nasıl çıtımık mı ne diyorlar ya.
He çıtımık he çıtımığı biliyorum badem işte.
Badem Yazın yani var ya bir çiçek açıyor bura var ya ben geldim ya.
He.
Ulan ne çok kar yağmış gibi oldu dağlar.
Çıtımıklar, bademler açıyor. Ama bazısı acı ben geldim ya.
Vallahi ben daha bademin de görmedim buranın
Bu da bizi de yatıyor şimdi Mesut. Gelin iftara da ben hani
Kaç tane ev oldu? Bağlı diyorsunuz. Bağlı. Bağlı da ama uzak durun mesafesi vardır. Hani eniklere bakacak şimdi.
Uzun zincir var ha.
Ha, zincir nereye kadar yetişiyor?
Gelmez buraya yetişmez.
Eniklere bakamak ama biz.
O kendi alır gelir.
Dur. Şuraya ben şu taraftan geçeyim mi?
Uzun ama zincir.
Hayvanları kıskanır. Buraya ha zincir bayağı uzunmuş ya.
Ha kız bu.
Yavrularını kıskanır ya. Aha yeni enikleri olmuş Eda.
Aha geri gidiyor bak.
Anne benim de bir tane.
Kaç tane ev var abi burada?
Burada 5 tane var.
Beşi de hayvancılık yapıyor değil mi?
İkisi bahçede yap.
Ha bahçe yap. Oo maşallah var ya tosun gibi ha.
Baksana gel bak seviyorum ya ulan.
Gerçi kürebelindeki eniklere ne ettiniz?
Onlar öldü hep öldü.
Hep öldü mü onlar?
Baba dokunuyor.
Onlar da güzeldi ama ya. Dokundu.
Yakup'la onun şeyi var ya.
Bakayım.
Nasıl güzel onu öldü öldü.
Bir dakika ne tatlı lan
Maşallah var ya tombik tombikler ha. Onlar acayip zorlattıydı biliyor musun kürebelini?
Mavi gözlü.
He. Mavi he gözlere bak hele bir tut hele bana.
Mavi gözleri.
Yeşil gibi mavi yok ya yavru ya ondan öyle herhalde.
Daha bir ay olmadı.
He, yeni belli ama maşallah iyi ya iyi süt veriyorsunuz herhalde.
Kancı
Ha anası mı emziriyor?
İyi bakıyor.
He.
Kocaman.
Tosun gibi olmuş. Ama onlar da böyleydi kürebelindekiler biliyor musun?
Bunun bu kancı nereydi zaten?
He. İki tane mi var?
5 tane üçünü verdik gitti.
He.
Kancıydı onlar.
He.
Ne güzel.
Şimdi aşı bulamıyorlar bunlar işte.
Şimdi aşı olacak bir de çip mip takılıyormuş artık.
Ay korkuyor o yüzden girmeye çalışıyor.
Bırakın bakayım.
He bir de çip taktıracaksın ona da öbürüne de zorunlu oldu ya. Aman ha. Üşüdüler mi?
Yok böyle çıkıyorlar mı bağırışıyor.
Azıcık çıkmaları lazım ya. Güneş değil mi?
Gel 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 gel.
Bu korkak.
Neyse iyi.
Aman he bu korkuyor.
Bu aybas bu. Biri aybas bir de ne hem
Sen isim vermedin mi bunlara?
Bu erkek belli.
İkisi de erkek.
Erkek olsun bunlar.
Kangal mı ne cins abi bunlar?
Yani bunun babası kangal.
He, kangal değil mi?
Dışarıya. Eda ne?
He, kırma he.
He, kırma analar hoşuma gitmiyor.
Sevdalısın, kaldırma kaldırma.
Bırak. Yok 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 yok.
Nerede bakalım?
Bir de hayvancılık yapanın köpeği alınır mı? Onları kendine ayırmış zaten.
Yok nereye bakacak?
Önce deseydin verirdik 5 tane yerim.
He, 5 taneymiş kalmamış. Neyse şey, gidekin de iti şey yapmaz.
Doğru.
Yok ya annesi sizi ısırır ha. Hadi gidelim. Şey yapmamışsın herhalde. Buraya samanlık ne yapman lazım artık abi herhalde. He, oraya yeni yaptın değil mi? Dışarıda koydun işte. Eline sağlık vallahi süper olmuş ya. Şura ahır, samanlık. Şurada ev he mi? İyi. Böyle çökelik pendir yapmıyor mu? Çekeyim seni bir ara çökelik peynir.
Yapıyorum peynir yapıyorum.
Peynir meynir yapıyorsun. Satıyor mu?
He satıyorum.
Ne kadar kilosu peynirin?
Önce 80'e verdik sonra 100 şimdi 125.
125 doğal yerinde he?
Tabii yerinde.
İnek peyniri.
İnek peyniri. He.
Eyvallah. Habire artıyor. Şimdi 125 lira inek peynirinin kilosu.
He. Televizyonda görmüyor musun nasıl pahalı? Bizi halis memeden çıkma peynir.
Değil mi? Orijinal doğal peynir dedi. Seninkini onlar 200 liraya satıyordur, 250'ye satıyordur. İki katıdır yani.
Tabii.
Şeyden.
Büyütecek yazın geri buraya.
He.
Yağmur yağmur yaşlanınca bu kadar yaptık. İçine girek de tek içinde durak diye.
Neyse en azından.
He, onu Zeydan
Tufanbeyli'deki evi hiç kullanmıyorsunuz herhalde.
Belli kana unuttuk biz Mustafa Bey.
Hem Kürebeli, Kürebeli'nden bura.
Kürebeli burada sana.
Hem Kürebeli güzel ormanın içi.
Teşkilatım güzel.
He, ora güzeldi.
Şu Zeydan'ı da.
O güneş paneli de var. Ha size de değil mi? Yazdı. Şu en son geldiğinde herkese geldi. Onda yazdırmadınız mı isminizi?
Bilmedik, hiç duymadık.
Şeygil vardı herhalde.
Bunlar hep var bunlar. Karakagil var, çok Tuncaygil var.
He o gün yok o gün geldiklerinde de yazdılar orada.
Bize istemedi.
Ne yapıyor? Evin elektriğini de buradan mı karşılıyorsun şimdi?
Öbür evin elektriği şu adda televizyon.
Ha televizyonu şu ufak.
Televizyonu idare ediyor şurada.
Buzdolabına yetiyor mu?
Yok buzdolabı çalıştırmıyor.
Ha, biraz daha büyütmeniz lazım değil mi? Akü, invertör bayağı
Şu emanet şu.
Şu emanet de şu bizim.
Çocuk adam sağ olsun gene patatesçi Muhsin verdi.
He, öyle duruyor.
Ne için oturun bir tane kahve yapayım mı?
Bence siz de başvurun. Size de versinler. Asıl hayvancılığı siz yapıyorsunuz. Gerçi haberiniz olmamış.
Her şey hakikaten aslan benim de.
Hem haberiniz olmamış.
Haberim olsa bile vermezler bana.
He, bak istiyor değil mi abi?
Abi şurada ben şurada duruyorum. Aha, karanlıkta duruyor ya. Güneş olmadı mı aha da can derdimize düşüyor.
Sana lazım.
Elektrik olsa gene öyle.
Sadece o yetmiyor. Hani akü de alınacak, invertör de büyüyecek. Yani takım komple değişmesi lazım yani. Sadece bundan yetmiyor yani.
Değil mi ama elektrik var ama ya televizyon varsa tamam zaten.
Onun var, ona yetiyor.
Hep burada mı kalıyor sizin yanınızda?
Yok, Dayısı
Dün geldi. Okul bir tatil oldu ya.
He, tatil olunca geliyor.
Tatil ya.
Annesinin yanına geldi.
Sütlacı özlemiş ama.
Ha, şimdi öbürküler buna telefon açtık mı öbürküler deli oluyordu.
Gedici şimdi geri gedi dayısı.
Neyse biz gidekin o zaman.
E bir çay için, kahve için.
Yok sağ olasın, teşekkürler. Biz öyle geziyor ya. Kış gününe zahmerde bu havaya bulmuşuk değil mi? Bahar geliyor, yaz geliyor gibi.
Ama güzeldi işte, sonu kötü.
He, biz şimdi böyle duruyor, seviniyor ama Sonu nasıl olacak?
Yazın su bulamayacaksın. Su bulamayacaksın değil mi? Yazın.
İnşallah yağmur yağsın, kar yağsın, yani her şeye ihtiyacımız var.
Hadi kolay gelsin, elinize sağlık.
Sağ ol.
Sen.